Bugün 28 Mart 2025, 6 Mart 2025, yani bundan 22 gün önce A101'den Revolt RSX 125 marka motor aldım. Bugün belgeler de geldi. Motoru da teslim aldım. Şimdi plaka çıkarmaya notere gidiyorum. Ruhsat ve plaka çıkarmak için. Bu süreçte neler yaşandı, ne yapmanız gerekiyor, nasıl daha hızlı motoru alırsınız? Bunları yaşadığım bu 20 günlük tecrübeden yararlanarak size kısa kısa anlatacağım. Şimdi notere gidiyorum. Devam edelim. Evet arkadaşlar, videonun başında kısa bir özet geçtim. Şimdi detaylandırayım. Biraz da yanıma not aldım. Şöyle oldu. Şimdi 6 Mart 2025'te ben motoru sipariş ettim. Motoru A101 Ekstra üzerinden sipariş ettim. Varsayalım ki bayiden aldınız. Yine aynı şekilde anlatacağım ben size. Aynı şekilde devam ediyorsunuz. Kısa kısa anlatmaya çalışacağım. Siparişi oluşturdunuz abi. Bundan sonra ne yapacağız? Ne edeceğiz? Öncelikle bayiden aldıysanız eğer fişi var ya, sakın atmayın, kaybetmeyin. Fişin üstünde bir barkod numarası var. O barkod numarasıyla sorgu yapacaksınız sürekli. Neyse, barkod numarasıyla sorgu yapacağız. O yüzden fişi atmıyoruz. Onun dışında siparişi oluşturduk. Şimdi bundan sonra ne yapıyoruz? E-tebligatı aktif ediyoruz. Onu da nasıl yapacağız? Google'a girin. GİB e-tebligat yazın. Buradan gelen, önünüze gelen sitede e-tebligatı aktif edeceksiniz. Ama burası biraz karışık. Ben size şimdi biraz anlatacağım. Anlattığım gibi yapmaya çalışın. Şimdi bahsettiğim e-tebligat sistemini göstereceğim. Şimdi Google'a GİB e-tebligat yazdık. Tıkladık abi. Bak aşağıda şurada gördün mü? E-tebligat sistemine giriş girdin. Kullanıcı girişi. Buradan e-devleti seçiyorsun. Buradan TC numaranı yazıyorsun. Şifreni yazıyorsun. Giriyorsun. Şimdi ben yazıp döneyim. Evet, giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra burada borçlar falan diyor. Onu karıştırmayın. E-tebligat yazıyor. E-tebligat sistemine giriş yapıyorsun. E-tebligata tıkladıktan sonra böyle bir site açılıyor.
Tabi böyle değil. Ben şu an aktif ettiğim için böyle. Buradan yine aktif et butonları falan çıkıyor. Aktif ediyorsunuz. Zaten motoru aldığım tarihte de o tarih yazıyor. Ondan sonra artık diğer videoya geçeyim. Evet, şimdi e-tebligattan sonra A101'den, A101 Ekstra'dan aynı gün bana bir mail geldi. Mailde de tabi yine e-tebligatı aktif et yazıyordu. Onu yaptık. Ondan sonra aktif ettikten sonra mailde tam olarak şu yazıyor. Numaralı siparişinizde motorlu taşıt ürünü tedarikçi firmamızın teslimat noktasından alabilmeniz için ruhsat sahibine ait aşağıdaki bilgi ve belgelere ihtiyaç duyulmaktadır. Burada kimlik bilgisi, yani kimlik fotokopisinin, daha doğrusu kimliğin fotoğrafının ön yüzünü bunlara mail olarak gönderiyorsunuz. Bir de iki adet yedek iletişim. Size ulaşamadıkları takdirde ulaşabilmeleri için numara istiyorlar. İki tane numara. Bunları mail olarak gönderiyorsunuz. Mail olarak gönderdikten sonra bekliyorsunuz. <laughs> Evet, bekliyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Ondan sonra bekleme. Ne oluyor? Ondan sonra Volta'nın sitesi var. Sorgulama sitesi. Linkini bırakacağım aşağıda. Volta'nın sorgulama sitesinden ürün hizmet numaranız ile, yani sizin bu ürünü aldığınız numara, buradaki işte A101 bayisinden aldıysanız o barkod fiş numarası ile, A101 Ekstra'dan aldıysanız ürün hizmet numarası diye geçiyor. O hizmet numarası ile ve telefon numarası ile sorgulama yapıyorsunuz. Sorgulamada ürüne ait şasi numarası, motor numarası falan düşüyor. Ama bu ne zaman düşüyor? Ürün fabrikadan çıkıp sizin adınıza işlendiği zaman. Yani bu ürün artık sizindir, sizin adınıza işlenmiştir dedikleri zaman ürünün şasi numarası, motor numarası o siteye düşüyor. O siteye düştükten sonra sırada sigorta işlemi. O sitedeki ya da ürün elinize geldi. Ürün elinize aldıktan sonra aslında bekleyin. Ürün elinize gelsin. Siteye düştü mü? Ürünü bekleyin. Ürün kaç gün sürüyor? Biraz değişik. Bana 6 Mart'ta sipariş ettim. Elime ayın 22'sinde teslim oldu bana. Sipariş yani servise geldi. Bu da size verdiğiniz adresin en yakın servisine geliyor. Mesela bana sanayinin içerisinde bir yere geldi. Oraya gittim. Oradan aldım. Motoru aldıktan sonra o sitedeki ve sizin elinizdeki motorun şasi numarasını ve motor numarasını kontrol edin. Motor numarası motor bloğunun üstünde yazıyor. Şasi numarası da her motosiklette de aynıdır. Genelde arka koltuğu kaldırırsınız. Şasinin üstünde yazar. Bulursunuz. Şasi numarasıyla, ürün numarası, motor numarasıyla sigorta yaptırın. Sigorta yaptırmazsanız beklersiniz. Ömürlük beklersiniz. Sigorta yaptırıyorsunuz. Sigortanın eğer ki internetten yaptırdıysanız PDF'ini Mail atın. A101 Ekstra'dan alanlar. Şeye mail atın. Size ben yine o mail adresini aşağıya yazacağım. O mailden zaten sizle iletişime geçiyorlar. O maile A101 müşteri destek gibi bir mail. O maile atın. Yazın ki işte ben ürünü teslim aldım. Sigortamı da yaptırdım. 15 gün bir süre verdiniz bana. Bu 15 gün süre geçti. Bir an önce evraklarımı yollayın diye bir mail yazın. Bayiden alanlar da direkt sigorta belgesini alsınlar. Bayiye gitsinler. Aldıkları bayiye. Kardeşim bu benim sigortam. Ben sigortamı yaptırdım. Bunu ilet. Çünkü sigorta iletilmeden ürün size, motosiklet size gelmiyor. Sigortayı ilettiniz. Bundan sonraki süreçte ne yapacağız? Bundan sonraki süreçte E-Devlet'e düşmesini bekliyoruz. E-Devlet'te araçlarım kısmına düşüyor. Şimdi daha doğrusu şöyle, bundan sonraki süreçte A101'in size evrak göndermesi gerekiyor. Ama bu iş çok uzun süreler. Mesela ben çok zorladım onları. Sürekli aradım, sürekli aradım. 8 günde gönderdiler. 6 Mart'ta alıp şu an biz 8 Mayıs, 8 Nisan'dayız. Aradan neredeyse 2 ay geçti. Bir arkadaşım var. Ahmet, buradan da sana selam olsun, Bursa'da. Hala alamadı. Bekliyor. Eğer ki E-Devlet'e düşerse şeyi beklemeyin. A101'in size evrak göndermesini beklemeyin. Hemen o E-Devlet'teki bilgilerle notere gidin. Zaten orada size plaka E-Devlet'e düşüyor. O plakayı çıkartıyorlar. Notere gidin. Ruhsatınızı alın. Ruhsatı aldıktan sonra 1200-1300 lira bir masrafı var. Bugün itibariyle tam hatırlayamadım. Ruhsatınızı alıyorsunuz. Size bir belge veriyorlar. O belgeyle beraber şoförler odasına. Şoförler odasından da plaka bastırıyorsunuz. Plakaya bastıracaksınız. Plakayı takacaksınız. Ondan sonra keyfinize bakacaksınız. Şimdi bundan sonra ne anlatacağım ben size? Bundan sonra konu şuraya geliyor. Eğer A101'e sıkıştırmazsanız A101 bunu size göndermiyor kardeşim. Göndermiyor. Yani uzatıyor. Sürekli arayın. Çünkü niye uzatıyor? RSX, yani Revolt üzerinden bahsediyorum. Şubat ayında rsx3 marka çıktı. Hala evrak bekleyenler var. rsx4 hala evrak bekleyenler var. rsx5 çıktı. Şu an X6'yı satıyorlar. Adamlar satıyor ama orada da evrak yok. Çoğunun orada da motor yok. Yani bayide motor yok. İlginç. Bir de şöyle bir özet geçeyim. Bunu ben aldığım dönemde fark ettim. Ben artık siparişi geçtiğim için yapmamıştım. En yakın bayide Bayinin önünden geçerken fark ettim ki orada şey yazıyor işte. Peşin fiyatını 6 taksitle. Sonra baktım fiyatlarına, A101 fiyatlarıyla aynı. Ulan ben 49.000 aldım. Orada da 49.000. Yani bu kadar beklemenin bir mantığı yok. Bir anlamı yok. Eğer bu motoru alacaksanız yanınızda bir bayi varsa önce bir bayiye gidin. Kafanıza yatar. Daha rahattır falan. Hani oradan alırsınız. Ha yok, bayide fiyatlar uçuktur. O zaman tabii ki daha ucuz olanı alın. Keyfinize bakın. İkinci bir husus da şimdi bu motor size fabrikadan geliyor. Bu fabrikada Kocaeli'de bir yerde. Tam hatırlayamadım. Gebze'de, Kocaeli'de, o arada bir yerde. Ya öyle bir şey ki mesela ben Aydın'dayım. İşte bana 15 günde geldi. Ya Hakkari'deki bir çocuğa bir haftada gitti. Bursa'daki adama, yani dibinde, arada 100 kilometre yok. Ya Atlas'a gider alır motoru gelir. Arada 100 kilometre yok. Bir aydan fazla sürdü. Artık biraz şans talih, kör salih diyeceksiniz o işe. Genel olarak böyle. Bir üstünden geçtim. Çünkü daha önce şunu gördüm. Hani bu net bir şekilde A101'den olsun motor nasıl alınır anlatılmamış. Genelde millet şey yazmıştı. Böyle aldık geçtik. Tamam da nasıl aldın? Nasıl bir süreç işledi? Kimse bunu söylemiyor. Süreç böyle işliyor. 3 aşağı 5 yukarı. Dediğim siteleri de yazacağım inşallah. Hayırlısı olsun. Tek elinize taş değmesin.